Merhabalar. Bu videomuzda ofis histeroskopiden bahsedeceğiz. Histeroskopi dediğimiz ameliyat şekli küçük kameralı aletlerle rahim ağzından girilerek rahim içerisinde miyom, polip, perde ya da yapışıklıkların açıldığı bir ameliyat şeklidir. Ofis histeroskopi ise daha çok böyle muayenehane şartlarında bile uygulanabilecek daha basit işlemleri kapsamaktadır. Çok daha ince aletlerle girerek rahim içerisinin gözlenmesi ve özellikle küçük polip tarzı, ince saplı polip tarzı yapıların, ince yapışıklıkların ya da ince septum dediğimiz yapıların ofis ortamında açılmasını sağlayan bir histeroskopi çeşididir. Peki bunu kimlerde yapıyoruz? Elbette adet düzensizliği olan, kanaması olan, kanaması çok olan, ara kanaması olan tüm kadınlarda ofis histeroskopi ile girilerek rahim içerisinde değerlendirilmesi uygun olacaktır. Ultrasonda her zaman küçük polipleri ya da rahim içerisindeki miyomları gözleyemiyoruz. Yapışıklıkları net olarak değerlendiremiyoruz. Rahim içerisindeki bölmeleri her zaman ultrasonda görmek kolay olmuyor. Bu nedenle kanaması olan her hastada mutlaka ofis histeroskopi ile girilerek rahim içerisinin izlenmesi ileride oluşabilecek bazı olayların önüne geçecektir. Bunun yanında özellikle infertil hastalarda, tedaviye rağmen başarısız olan hastalarda rahim içerisinin ofis histeroskopi ile incelenmesi gerekebilir. Rahim içerisinden kaynaklanan bazı küçük problemler her zaman ultrasonda tespit edilemeyebilir veya rahim filminde çıkmayabilir. Bu nedenle özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları olanlarda mutlaka ofis histeroskopi ile girerek rahim içerisinden incelenmesi uygun olacaktır. Bunun yanında yine kanaması olup aynı zamanda ultrasonda şüpheli miyom, polip görüntüsü olanlarda tanıyı kesinleştirmek ve eğer küçükse aynı seansta çıkartmak amacıyla ofis histeroskopi yapılabilir. Yine bunun yanında özellikle çocuklarda vajene yabancı cisim kaçması durumunda ofis histeroskopi dediğimiz histeroskopi yöntemiyle girilerek kızlık zarına zarar vermeden yabancı cisimler rahatlıkla çıkarılabilmektedir. Yine bakirelerde özellikle küçük polipler ya da miyomlar kızlık zarına zarar vermeden girilerek ofis histeroskopi ile rahatlıkla çıkarılabilmektedir. Elbette bunun için biraz tecrübe gerektirecektir. Tecrübeli ellerde ofis histeroskopinin herhangi bir ciddi olumsuz etkisi yoktur.
Ofis histeroskopi ne kadar sürer? Elbette ne için yaptığınıza bağlı ofis histeroskopiyi. Eğer perde açmak için yapıyorsanız biraz daha uzun sürebilir. Küçük saplı bir polip çıkaracaksanız daha kısa sürebilir. Genellikle ofis histeroskopiler, diagnostik dediğimiz tanısal ofis histeroskopiler 5 dakika civarında sürmektedir. Operatif işlem yapacaksak bu da 10 ila yarım saat arasında değişen sürelerde olabilmektedir, uygulanacak patolojiye bağlı olarak. Ofis histeroskopi için aç olmak gerekiyor mu? Elbette anestezi vereceğimiz için hastanın aç olması uygun olacaktır. Anestezi vermeyeceğimiz hastalarda bile lokal yapılacak bile olsa bulantı şikayeti artabileceğinden aç olmasında fayda var. Aksi takdirde anestezi verilmeyecek hastalarda aç olmadan da rahatlıkla girilerek bakılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Ofis histeroskopi sonrası hastalar hemen kısa sürede evine gönderilebilir. 1-2 saatlik gözlem sonrasında herhangi bir problemi yoksa direkt taburcu edilebilir. Hatta diagnostik dediğimiz tanısal işlemlerde hastayı hiç bekletmeden anestezi verdiysek anestezinin etkisi geçtikten sonra hemen göndermekte sakınca yoktur. Yalnız polip çıkartılanlarda, perde açılanlarda ya da miyom çıkartılanlarda ofis histeroskopi ile 2 ila 4 saat gözlemde tutmak faydalı olacaktır.